Jasmine'in bu kadar seçici olmasını nereden aldığını gerçekten bilmiyorum. Çünkü annesi neredeyse hiçbir Disney filminde görülmüyor. Ama sorun değil. Bilmiyorsanız Disney neredeyse her filmin evrenini kitaplarıyla, yan içerikleriyle, hatta oyuncaklarıyla bile büyütür. Tıpkı dün paylaştığım Scar videosunda olduğu gibi. Scar'ın geçmiş hayatını da kitaplardan öğrenebiliyoruz. Hatta yıllar sonrasında çıkan yan yapımı olan Aslan Korucular serisinde bile o dönemlerde nelerin olup bittiğini biliyoruz. Şimdi buraya kadar tamamsak videoya devam edelim. Jasmine'in seçiciliği onun ne kadar güçlü ve bağımsız bir kişiliğe sahip olduğunu bizlere gösteriyor. Özgürlüğüne kavuşup gerçek mutluluğu bulabilmek için gerçekten çabalar. Bu yüzden seçici olması hmm, yani gayet doğal. Sonuçta herkesin biraz seçici olma hakkı vardır. Ancak bugün Jasmine'e odaklanmayacağız. Ebe kardeşim niye uzatıyorsun diyebilirsiniz. Ancak bu az önce bahsettiğim muhabbet, yani Jasmine'in seçiciliği, aslında Aladdin filminde Jasmine'in annesinden bahsedilen tek yer. Yine de ben ve birkaç kişi hala Jasmine'in annesinin kim olduğunu merak ediyoruz. Muhtemelen bu videoyu izliyorsan sen de ediyorsundur.
Kadar yakışıklı olduğunu hiç fark etmemiştim.
Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gürcan ve bildiğiniz gibi animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Küçük bir kanalım ve ayakta durmam için katıl üyeliği açtım. En küçük katıl üyeliği bile bu yolda devam etmemi sağlayacaktır.
Bulduğunuz için size nasıl minnettarım anlatamam. Her yerde seni arıyordum.
Ne yapıyorsun sen?
Sesini çıkarma.
Jasmine'in annesi Aladdin filminde fazla ön plana çıkmamış olabilir. Ancak farklı kaynaklardan elde edilen bilgilerle onun kim olduğuna dair net bir portre çizebiliyoruz. Aladdin animasyon serisinin Garden of Evil yani Kötülük Bahçesi adlı bölümünde hikayeden yirmi yıl öncesine gidebiliyoruz. Bu bölümde sultanın yeni gelini için yasak bahçeden bir çiçek kopardığını öğreniyoruz. Bu küçük detay sultanın ne kadar sevecen ve nazik biri olduğunu, Jasmine'in annesine ve geleceğin Agrabah sultanına olan aşkını gösteriyor. Sultan ve eşinin filizlenen aşkı Jasmine'in Kraliyet Düğünü kitabında da bir kez daha gözler önüne serilir. Kitapta sultanın ölmeden önce Jasmine'in düğününde okunması için bir mektup yazdığı ve mektupta eşini hazinelerin hazinesi olarak tanımladığı ortaya çıkıyor. Jasmine'in annesinin hazinelerin hazinesi olarak bahsettiği şey sevgi dolu sultandan başkası değildi. Evet, kocasına gerçekten aşıktı ve kızını bırakabileceği en güvenilir adam oydu. Yani babası ama o anlamda değil işte, anladınız.
Oo, işte buna çok şaşırdım. Bu inanılmaz. Öylesine şaşırdım ki sanırım şimdi kalp krizi geçirip öleceğim.
Mektubun ilerleyen satırlarında kocasına olan gerçek aşkını dile getirirken Jasmine'e de kendi hayatında aynı mutluluğu bulmasını dilediğini ifade eder. Annesinin bu mektubu ve aktardığı duygular Jasmine'in üzerinde derin bir etki bıraktı. Sultan ve kraliçe arasındaki sevgi dolu ilişki Jasmine'in kendi düğününü de annesinin düğününe benzetmek istemesinin en büyük ilham kaynağı oldu. Ancak kraliçenin, ki işin garip tarafı ona da sultan deniyor, o yüzden nasıl sesleneceğimden tam emin değilim. Kraliçe demeye devam edeceğim. Kraliçenin hikayesi yalnızca aşk dolu bir evlilikle sınırlı değildi. Hayvanlara olan bağında özel bir yeteneği vardı. Disney Princess Enchanted Tales Follow Your Dreams filminde kraliçenin Sahara adında bir ata sahip olduğu görülüyor. Sahara oldukça agresif bir attı ve kraliçe dışında neredeyse hiç kimseye binmesine izin vermiyordu. Hatta milleti tepikliyordu bile diyebiliriz. Öyle ki Sahara'ya yaklaşmak için sultan bile uğraşmıyordu. Bu vahşi atın sultana karşı tolerans göstermesinin tek sebebi ise her etkileşimlerinin genellikle bir elma ödülüyle sonuçlanmasıydı. Yani karısının atıyla ilgilenmek için bile bir bedel ödemesi gerekiyordu. O kadar bağlıydı at sahibine. Zaten hatırlarsanız normal Aladdin filmlerinde de sultan hayvanlara karşı ilgiliydi. İşte bunun nedeni eşinden geliyor. Kraliçe hayvanların içindeki iyiliği ortaya çıkarma yeteneğine sahipti ve bu onun doğasında olan eşsiz bir özellikti. Üstelik kraliçe aynı zamanda bir sanatçıydı. Dünyayı yaratıcı yollarla ifade etmeyi ve güzellikleri eserlerinde yakalamayı seviyordu. Evet, Aladdin filminde kendisini görmememizden anlayacağınız gibi Jasmine'in annesi Jasmine'in mutlu sonuna şahit olamadan Aladdin'in olaylarından yıllar önce, belki de on yıllar önce hayatına veda etmişti. Ancak onun eksikliğine rağmen ailesi üzerindeki etkisini hala hissedebiliyordu.
Sesini çıkarma.
Ne? Sen bu kızı tanıyor musun?
Ne yazık ki o benim kız kardeşim.
Pek çok eser kraliçeden ve onun bıraktığı mirastan bahseder. Örneğin Akraba Hikayeleri kitabında Jasmine'in vefat eden annesinin hatıraları yüreğini hüzüne doldurduğunda yıldızlı gökyüzüne derin bir özlemle baktığı anlatılır. Jasmine yıldızlara baktığında annesinin hatıralarıyla derin bir hüzne kapılıyordu. Çünkü kraliçe bir zamanlar ona Raja adındaki bir kaplan yıldızının hikayesini anlatmıştı. Bu hikaye Jasmine'in bir kaplan yavrusunu sahiplenmesine ve ona Raja adını vermesiyle ilham kaynağı oldu. Bu annesini onurlandırmasının ve onun anısını yaşatmanın bir yoluydu. Jasmine'in annesi nazik ve düşünceli bir insandı. Zaten bu videonun konusu da bir nevi o diyebiliriz. Mutlu bir evlilikte huzur bulmuş, ailesine sevgiyle bağlı biriydi. Evet, genç yaşta aralarından ayrılmış olsa da sevgi dolu ailesi ve destekleyici çevresiyle birlikte huzur içinde hayatını sonlandırmıştı. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Disney'in eski hikayeleri, daha doğrusu eski filmlerini bu denli büyütmesi gerçekten de çok iyi değil mi?
Çünkü maalesef günümüzde bu hikayeleri berbat bir hale getirdi. Ayrıca unutmadan söyleyeyim, bir sonraki karakterin hikayesini siz seçebilirsiniz. Yorumlara yazmanız yeterli çünkü ben hepsini okuyorum. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.